Ya
Deneme bir ki deneme. Suzan Gülse Kaya.
Hepinize merhaba. Biz Suzan Gülse Kaya ve bugün canımız çok sıkıldığı için havada çok yağmurlu. Yapacak işimiz yok, paramız yok. Dedik ki video çekelim. Video çekeceğiz o yüzden. 15 tane soru hazırladık Suzan'la ve bunu birbirimize soracağız.
Birbirimizi ne kadar iyi tanıdığımızı göreceğiz.
Tanıyoruz. Aynen.
Bir de puanlaması olacak bunu.
Ben buna kalacağım.
15 tane soru var. 15'te kaç yaptık? Bence ben 15'te 11 yaparım.
O.
10-11 yaparım.
Oha dur. Aynen bunu şey yapalım. Ben 9 tane bilirim.
Benim kebap abi. Gülse mesela en basitinden benim şurada bir piercingimin olduğunu az önce gördü.
İlk defa kulağını gördüm. Bu kadar.
Siktir git amına koyayım. Burayı beraber deldirirken burayı görmedin mi?
Tamam da oraya bakmadım kanka. Hayır onun olduğunu biliyordum da o tarz taktığını yeni öğrendim.
Ve şöyle bir şey var. Yurtta genellikle böyle geziyorum. Saçımı toplu geziyorum yani.
Ya kulağına mı bakıyorum? Ama karısı.
Ben senin götüne bakıyorum. Sen de benim kulağıma bak. Oo.
Kanka ben götüne bakıyorum.
O zaman bir twerk falan. <laughs> Aa, kaşım düştü.
Neyse. Başlayalım. Şimdi ilk sorumuz. En iyi yetenek.
Yazmıştım ben zaten.
Aynen ben de yazdım. <clears throat> Söyle sen benim...
Gülse'nin dilini burnuna değdirmesi. Yap bacı.
Alt... <laughs> Senin sakarlığın kanka. <laughs> Cevabımı değiştiriyorum.
<laughs> Bence de.
Senin cevabını ben doğru buluyorum, benimle ilgili olan cevabın. Okey. Ben de seninle ilgili her dile çabuk adapte olmanız diyeceğim. Ve şunu biraz düzeltir misin?
Tamam. Düzelmiyor, anlamıyorsun.
Doğru mu? Kendim.
Doğru, doğru, doğru. Ben kendime bir puan koydum.
Tamam ben de kendime koyacağım. Tamam.
<laughs> Kendim.
Hayır.
Ben de koyabilir miyim?
<laughs> Hayır. İkinci sorumuz. İleride gitmeyi istediğim ülke. İstediğimiz ülke aslında böyle sorayım. Bak. Yapmayayım seninkini. Senin Hollanda.
Yok.
Kanka öyleydi lan geçen konuştuk.
Yok kanka. İsviçre benim. Hatta bunu Üniversite ülkeyi sormuşlardı ve yok yok pardon, tek ülkeyi sormuşlardı ve ben İsviçre demiştim.
Hollanda da vardı orada.
Kuzey ışıklarını görmek istiyorum demiştim.
Ya bir git şuradan kuzey ışıklı.
Hayır, bir dakika.
Allah Çorumlusu. <laughs>
Hollanda demesinin sebebi Pegasus'un, pardon, Türk Hava Yolları'nın bana bakmış olduğu fal.
E tamam sen.
Bana fal baktı ve dedi ki Hollanda'ya gideceksin. Ben de dedim ki neden gitmeyeyim yani.
E tamam. Ama sen...
Ama kesinlikle gitmek istediğim yer yani İsviçre. Sus, senin gitmek istediğin yerde İtalya.
Doğru.
Heh.
<laughs> Of ya. Abla.
Eğer bir sanatçı ile beraber bir gün geçirme şansımız olsa kiminle geçiririz? Çünkü çok basit kanka.
Çünkü çok zor ya.
Hadi aynen, hadi bakayım. Seninki çok basit. Bu yanlış çıkarsa patlarım bu arada. <laughs>
Gülse'de çok option var.
Evet.
Hangi birini seçeyim?
Evet, iyi düşün.
Gergin uykulardan, kör gecelerden.
Basiti diyeceğim, ne diyeyim ya. Ama mesela onunla neden... Şimdi Tame Impala diyeceğim. Tame Impala'yla neden vakit geçirmek istesin? Çünkü Tame Impala'nın tek bir kişi olmadığını daha yeni öğrendi. Mesela kim olabilirdi?
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmece.
Ben kazanamadım bunu, o yüzden sadece yazıyorum. Adamın gerçek adını unuttum. O yüzden Tony Stark dedim. Adamın gerçek adı neydi lan?
Robert Downey Jr.
Ha.
Yanlış cevap bu arada.
Ne kanka?
Lan amına koyayım.
Mantıklı lan.
<laughs> Senin de Kanye West kanka.
Yok lan. Frank Ocean'la vakit geçirmek isterdim. Çünkü adamı göremiyorum.
Kanka. Kanka saçmalama, Frank Ocean o kadar sarmazdı seni.
Nasıl sarmazdı ya?
Kanka Kanye West daha şey.
Siktir git, Kanye West artık o oldu.
Tamam. Tamam. Sana kendi ona Tamam.
Ben de sıfır yazdım.
Ya of, bu da olmadı ya. Tamam.
Hayır, cevabı veriyor. Yanlış diyorum, beğenmiyor ya. <laughs> Allah Allah.
Gece uyudulan peluşun ismi. Seninki neydi ya?
Bunu yazmama gerek yok. Arı.
Evet. Seninki Efecan.
Mm-mm. Ayısının ismi Arı.
Bu seninki Seytan.
Düşün kanka.
Kanka penguen.
Yaz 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 ben sana.
Ya tamam, Efecan dedim.
Yok kanka.
Ne kanka?
Pengu.
<laughs> Eyvah. Eyvah. Ha, bunu bilemeyeceksin.
Amına koyayım.
Top 3 makyaj malzemesi. Seninki çok basit.
<laughs> Çünkü başka makyaj malzemem yok.
<laughs> Bunu yanlış bilirsen bu arada patlarız. Söyle.
Ruj, far, rimel.
Hayır.
Ne?
Ruj, rimel, göz kalemi.
Doğru.
Senin ruj, rimel, allık.
Evet, başka bir şeyim yok çünkü.
Doğru. Şükür. Hala gerideyim kanka. <laughs> Ha, gün içinde kullandığın en çok kelime. Gün içinde kullandığımız en çok kelime yani.
Önce ikimiz de Türkçe konuşabilelim de.
Keşke. Ya bir tane. Küfür değil.
Dondurma vakti.
Benim de ya. Yiyelim bir dakika. Dondurma arası.
Kanka. Ne kanka?
Zaten.
Hayır kanka, kanka zatenden daha çok söylüyorsun.
Sen... Zaten. <laughs>
Hayır abi bak. <laughs> Zaten.
Zaten.
Hayır bak şimdi. Bana bir şey anlatabilmen için önce bir kanka demen gerekiyor. Ben sana bakacağım bir şey anlatırken sonra zaten diyorsun. Zaten o kadar kullanmıyorsun zaten.
Kullanıyorum zaten.
Hayır kullanmıyorsun. Kankadır o ya.
Hayır değil. Senin ya kanka bak direkt.
Ya kanka. <laughs> Hayır abi sen zaten kullanmıyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum. Zaten değil.
Ya sus.
Kanka.
Yap.
Senin de kanka, benim de kanka.
Değil o.
İkimize de bir.
<laughs> Hayır. Hayır koy oraya sıfır.
Beni geçmek için.
Hayır gerçekten değil.
Beni geçmek için.
Hayır değil. Ya koy oraya.
İnşallah yarrağımı yersin bir gün.
<laughs>
Evet, tişörtler sponsorlu değil bu arada. <laughs> Kendimiz aldık, reklam değil. Böyle Kanye West var.
Kaynama. Ya senin bu mahvediyor beni. Türkiye'de eğer bir şehirde yaşasak, şehirde yaşam hakkımız olsa daha doğrusu, nerede yaşarız? Ben senin Kocaeli olduğunu düşünüyorum. Neden Ankara değil? Çünkü bir yandan Ankara nefret ediyorsun. Neden Muğla tarafı değil? Travmalarım var.
Hayır bu arada. Ben bu arada seninkine Muğla yazdım.
Değil.
Ne? Kastamonu.
Ankara. <laughs> Direkt kanka Ankara. Senin ne?
Muğla. Muğla çok okeydi yani benim için.
Gerçekten mi?
Travmalarımı sikeyim yani.
İyi o zaman.
Onları da sikeyim.
İyi.
Neyse sıfır. 3 yıl geçti üzerinden amına koyayım.
İyi o zaman. Bir mevsim olsak hangisi oluruz? Senin net bu. Hı, net. Kanka kılavuzunda.
Kanka sen bahar olurdun.
Hangi bahar? Bu
Sonbahar.
doğru. Sen kış.
Doğru.
<laughs> Oh.
Şaşırdı. Şok oldu. Ya ben kış insanıyım, tamam mı? Okey baharı da seviyorum ediyorum ama yani kış insanıyım.
Bahar.
Benim götüm donsun abi. Soğuktan ben tir tir titreyim. Bundan zevk alıyorum.
Bana sonbahar olsun. Yeterli. Şimdi şu sıralar en çok dinlediğimiz şarkı. En sevdiğim şarkı kabul etmiyorum. Bu arada ben cevabımı kabul etmiyorum.
Evet.
Onu her zaman dinlerim ama şu aralar çok dinlediğim farklı bir şarkı var. Seninle asla bilmiyorum. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Ben de bilmiyorum. Şimdi bakacağım playlistlerine.
Allah kahretsin. Ben bakamam. Senin ne olabilir ya?
Gülse bunu hayatta bilemez.
Yazdım.
Ay, kabul etmeyeceğini bildiğim için borderline diyeceğim. Sırf cevap vermek için cevap veriyorum yani. Ve kendime de sıfır koyuyorum.
Kanye West Stronger.
Yok.
Ne kanka?
Hemen açıyorum.
Charli XCX.
Oo.
Kasım'dan beri bu arada. Dur artık. Şimdi her kız Brat erasına girer. Ben Kasım'dan sonra girdim. Çünkü Kasımlar benim, Mayıslar Galatasaray'ın. Neyse devam edelim.
Benim de Eurodep.
Asla bilmiyorum.
Bir süper süper <laughs>
Süper. <laughs>
Bir süper gücüm olsa ne olurdu? Aslında şöyle mi sormak gerekir? Ne olurdum yoksa hangisini isterdim mi?
Hangisini isterdin?
Tamam, hangisini isterdim diye değiştiriyoruz. Sen ne isterdin? Ha.
Evet.
Cevapla.
Önce sen cevap.
Tamam. Sen bence insanların aklını okumayı isterdin.
Hayır, görünmez olmayı çok isterdim.
Ama yanlış.
Gülse'ye iki tane yazdım. Birincisi kız olmak.
<laughs> Ananı senin var ya. <laughs>
İkincisine de uçabilmek dedim.
Hayır.
Ne?
Suyu kontrol etmek.
Tamam. Poseidon hanımefendi. Mr. Poseidon.
Mr. Ya bak <laughs> çocuk. Adam hasta etme. Kanka 5 tane bilirsem iyi bu arada. <laughs> Çok kötü.
Sor.
Ha, normal bir duş sürem ne kadar?
Evet, normal Gülse'nin duş süresi 30 dakika. Everything shower yapacaksa bu 45 dakikaya kadar çıkıyor. Done. Bu arada bir gün ben bunun süresini tuttum kanka ve 28 dakikada duş aldım.
Ciddi misin? Ben kendim 12 dakika derdim oha.
28 dakikada duş aldım.
O kadar zaman geçiyor mu? Vay mı? Pardon. Kanka ben senin normal sürenin 16 dakika olduğunu düşünüyorum.
I don't know if you could take it.
<laughs> Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı?
Yok, doğru.
Ben doğru.
İlan 5 olduk.
1, 2, 3, 4. Aa harbiden. Ha. <laughs> Bunu yazmayacağız ama en çok kullandığımız mimik. <laughs> Doğru. Senin de şey kanka.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tamam. Şuraya sadece tik atacağım. En büyük fobimiz.
Ben Gülse'nin fobisini asla bilmiyorum.
Ben seninkini bilmiyorum. Şu an düşüneceğim.
Klasik gidelim bari.
Neyse sana bunu diyeceğim. Söyle.
Böcek dedim.
Aslında benim en büyük fobim sevdiğim insanların ölmesi de.
Ya kanka sikeyim Allah Allah ya.
Olabilir.
Hepimizin en büyük fobisi bu.
Tamam, böcekler doğru cevap kanka.
Allah Allah.
<laughs> Ben sana böcek dedim.
Hayır kanka.
Ne kanka?
Tavuk.
<laughs>
<laughs> Tavuklardan çok korkuyorum.
Aa doğru. Bunu konuşmuştuk.
<laughs> Evet.
Ama kanka böcekler daha korkunç.
Tavuklardan daha çok korkuyorum.
<laughs> Ya yiyorsun tavuğu.
Ya kanka böceklerin kaç tanesini ben öldürdüm burada. Niye korkayım? Böceklerden korkmuyorum. Tavuklardan korkuyorum ama.
Yemesini biliyorsun ama.
Ay annem gibisin aynı.
İnsan tavuklardan korkar mı? <laughs> Salak. Çantamda kesin <laughs> bulandırıcı. Keşke Türkçe konuşabilsem. Türk'üm, konuşamıyorum sadece. Çantamda kesin <laughs> bulunduracağım 3 şey.
Bulundurdu.
Kanka makyaj malzemesi saymam çünkü. Okey.
Oyun teksti yazdım. Pet çantası dedim ve Mentos dedim. Naneli Mentos.
<laughs> Kanka çok doğru bu arada.
<laughs>
Bunları düşünmedim ama çok mantıklı. <laughs> Mentos evet. Kanka ben sana şarj aleti, cüzdan, toka.
Evet. Evet. Evet kanka cüzdanı ben de yazayım sana.
Ama senin net olur ben... Evet ya.
Cüzdan taşımadığın bir an yok senin. Ayrıca
Ha daha spesifik.
evet.
O zaman cüzdan yerine başka bir şey düşüneceğim.
Hı hı.
Toka bile dedim. Tamam her türlü yandım kanka. Yani 3'te 3 yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Ne kanka? Şu an epik yabancılaştırması bu.
Niye?
<laughs> Hareketsiz kaldık.
Ha. Seda Su.
Hı hı.
Bu arada hep fazladan çakmak da taşıyorum.
Hmm.
Kayboluyor çünkü çakmaklarım ya da çaldırıyorum. Parfüm bir de. Sen parfüm taşımıyorsun genellikle.
Ya.
Ben taşıyorum.
Ben çünkü küçük tüpte taşıyorum kanka. Ben direkt şey alıyorum ya.
Neyse 3'te 3 olmadık.
En gereksiz özelliğimiz.
Hmm. Hmm.
Sırtındaki tik.
Sırtımdaki tik. Ananı... Hmm. Olur, kabul edilebilir.
Aa tamam.
Ben de gülerken domuz sesi çıkarman dedim. Bence bu da kabul edilebilir.
<laughs>
Ama bence benim en gereksiz özelliğim sürekli çişimin gelmesi.
Yok bu daha sıkıntı ya.
Dışarıda sürekli çişimin gelmesi. Ananı ama yani Süheyla teyzem. Bundan en çok Enes Toy çekti.
Selamlar. Ya benim gereksiz özelliğim yok bu arada o yüzden. <laughs> Egon. Aa son soru.
Aha.
En sevdiğim ve kullandığım takı. Kullandığımız yani kullandığım diyorum da aslında ikimiz de kapsıyor bu. Senin... Oo.
Tamam. Cevapla.
Yüzük.
Doğru. Bileklik.
Doğru.
Dur bakalım. O, 15'te kaç? Kanka bu arada galiba 16 soru sorduk.
Olabilir. 10 tane bilmişim. Ben dedim.
8 tane.
Ben lafımın eri bir insanım. Bilirim dediysem bilirim.
11 dedim bu arada. 10 oldu gerizekalı.
10-11 dedim.
Ben de 9 dedim. 8. <laughs> Ben de 8 tane.
Neyse yani sonuç olarak birbirimizi hiç tanımıyormuşuz.
Birbirimizi ne kadar tanımıyoruz sesine. Hoş geldiniz arkadaşlar ve güle güle.
Biz Suzan Gülse Kaya. Suzan Gülse ile tanışma çayı. Suzan Gülse Kaya ile tanışma çayı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Sizleri sevdiğimizi unutmayınız. Ve
Kanka o sorunun cevabı Kanye West olmalıydı ya.
kanka o sorunun cevabı kesinlikle Kanye West değil.
Kanka senin peki Robert Downey Jr. söylemen hani direkt Lana Del Rey. Hani bak Tame Impala düşünmüşsün.
Evet kanka, Lana Del Rey. Evet ama onu düşünmüyorum.
Bu arada aklıma bir soru geldi. En sevdiğin yemek ne? Senin sarmaymış gibi geliyor ama sarma mezeye mi girer? Ya da mantı. Sana mantı, evet sana mantı diyorum. Mantı değil mi? Doğru. Benimki ne?
Ben de buna yoğurt çorbası diyorum.
Aferin lan sana. Şu neşe şu da. Woo!